Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber hem Galatasaray hem Beşiktaş maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Cillop gibi bir maçlar olacak inşallah.
Arkadaşlar Avrupa Ligi maçı iki tane.
Öh.
Hem Galatasaray
Maccabi hoşaf ederse gerisi kolay ya.
Tabii ya.
hem hem Galatasaray hem Beşiktaş oynayacak.
Evet.
Beşiktaş maçı çok çok önemli bir Galatasaraylı olmama rağmen, çünkü
Tabii canım. Maçtan daha önemli.
Vallahi öyle.
e, karşıdaki takımın ülkesini söylemeye gerek bile yok.
Yani.
Nefesime değmez kardeş. Her neyse.
Neyse.
Onları parçalayacağız.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. iki yüz bin abone yolunda bizlere destek olsanız çok güzel olur. iki yüz bine ulaşalım.
Bir de bir de bizde forma, sivit, eşofman yeni ürünler geldi. Taraftar e, sivitleri falan da var.
Evet.
Bizden alışveriş yapıp bize destek olmak isterseniz de link aşağıda ve açıklamada var. Oradan e, yorumlardan bakabilirsiniz.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Siteye girin, yanlışlıkla bir şey alırsınız.
Alırsınız.
Ürünler o kadar güzel.
Beğenirsiniz çünkü. Evet, skor tahmini.
Allah Allah.
Önce Galatasaray.
Ben diyorum Galatasaray üç bir yener. üç sıfır üç bir yener.
Sen?
Ben iki sıfır diyorum Galatasaray'a.
iki sıfır. Ben de diyorum ki Galatasaray iki bir kazanır. Beşiktaş?
Ben diyorum Beşiktaş üç sıfır yener. Direkt hiç gol de yemeyiz. Direkt hoşaf edeceğiz.
Ben de üç bir diyorum.
Beşiktaş üç sıfır kazanır diyorum.
üç sıfır direkt.
Bakacağız artık neler olacak. Umarım e, iki takımın da kazandığı bir maç olur.
İnşallah.
Saat e, on birde de Fener var. İnşallah Fener de kazanır. Bakacağız artık neler olacak.
İnşallah.
Bugün bizim günümüz inşallah.
İnşallah.
Maça geçelim. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben burada ya Beşiktaş yersin vallahi başka bir şey istemiyorum bugün. Hadi bakalım devam.
Ya Beşiktaş yense Fener'e, Galatasaray yense de olur ya.
Hiç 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 karşı ses etmeyeceğim yani vallahi.
Bu, bu Tel Aviv Melavi
Değil mi?
Alırız inşallah.
onlara çakmak lazım.
Bunlar bir şey demeye gerek yok. Hadi bakalım devam. Bak siyah mı Beşiktaş?
Aa vallahi dikkat lan.
Eyvah lan, maçın başı.
Lan. Allah.
Oğlum lan lan.
Lan. Ya aldık dedik be.
Oho! Oğlum vallahi maç başlamadı gol yedik lan.
Bismillah ya.
Ya Muslera aldın dedik topu ya.
Oğlum topu mıncıkladın geri mi gönderdin adamlara ya?
Resmen servis yaptı ya. Niye
Ben ben ne
Vallahi billahi ya.
niye tek de almadı, ben onu anlamadım.
yaşadım lan?
Ya alttan Beşiktaş maçı da açık. Ben dedim lan hangisi Beşiktaş diye sorarken Galatasaray burada gol yedi şaka gibi.
Lan maçın başı bir an ne oldu? Gol yedik lan, ben hiçbir şey anlamadım ha.
Lan hakem daha soyunma odasında lan vitaminsiz. Ya abi vallahi var ya.
Burada işte ters top atıyor.
Ya hata nerede oldu?
Bak hele.
Ben hatayı bile
Bak hele.
Savunma arkasına bir pas.
anlamadım lan.
Ya Muslera burada aldısa.
Hata Muslera'dan oluyor işte ya.
Lan Nelson! Lan Nelson! Lan Nelson! Bir kere ilk on bir başladı.
Abi Nelson ne?
Ulan önündeki top lan, ne yapıyorsunuz Allah?
Abi Muslera ya. Muslera kalkıp alamamış ki yere.
Zaten Muslera'da hata var da.
İkisinin de suçu.
Çok yavaş abi.
Tamam Nelson'da da hata var. İkisinde de hata var ya.
Vallahi yazık oldu bu gol yani.
Ulan şu Avrupa'da üçte üç yapak dedik ya.
Neyse, neyse. Ne üçü abi?
Böyle.
Beşinci maçtayız ama.
Yok yok bugün bugün.
Bugün için ya.
He.
Galatasaray Fenerbahçe Beşiktaş üçte üç yapak dedik ya. Daha dakika iki golü yedik anasını satayım.
Daha sakin, daha maçın başı.
Hadi gel bakalım. Bak gene geliyorlar.
Kapat kapat.
Lan Barış tutun ananı arvadını ya.
Aha! Dışarıda de, dışarıda de.
Aldatmaya yönelik.
Ha, faul yok mu?
Ulan inşallah değmemiştir.
İyi.
Bak ben değdi gibi gördüm ama.
<laughs> Dışarı değdi gibi gördük de
Ben ne değdi gibi gördüm de.
Vallahi.
dışarıda ama.
Abo.
Eyvah. Eyvah. Davinson alırsın Davinson.
Lan.
Davinson ama. Abo ne yaptın sen lan?
Abo! Karşı karşıya Muslera.
Tut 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 tut.
Lan tut tut tut.
Oh.
Ananı avradına helal olsun, adam oradan dışarıya attı.
Şurada var ya yarım kilo sıçtım ya. Vallahi billahi.
Oğlum Davinson ne yaptın lan?
Aha hızlı çıkıyor lan.
Hadi lan.
Yürü lan Beşiktaş.
Çık lan.
Hadi lan Raşit sen.
Lan önü boş.
Lan koş.
Koşsana oğlum, neyi duruyorsun be?
Oğlum koş da at bir tane be.
Oğlum Raşitsa normal.
Raşitsa fren yaptı ya, şaka gibi ya. Ha.
Masuaku geçirme.
Eyvah.
Lan!
Yapma yapma
Lan!
Ya oğlum yapma ya.
yap.
Yemin ediyorum var ya şaka gibisiniz. Vallahi şaka gibisin. Şaka gibisin Beşiktaş.
Dakika yirmi iki.
Bu maç maçtan daha üstün bir şey be.
Tel Aviv'den gol yedik ya.
Şaka gibi ya. Sen gel gole gideceksin. Adamın dursun yavaşlasın. Dönen topta kontradan tak bir sıfır.
Gördün mü yavşaklar ne yaptılar abi?
İyi.
Böyle yaptılar ha.
Ne yaptılar?
Asker selamı bak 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 bak.
As.
Asker selamı veriyorlar.
Allah'ım ya.
Yani var ya.
Beşiktaş, Beşiktaş şunları yen. Başka bir şey istemiyorum senden, tamam mı?
Yani. Vallahi bugün Galatasaray mı yeniliyor?
Şunları yen.
Fener mi yeniliyor? Başka bir şey mi? Umrumda değil. Ya sen bu maçı kazanmak zorundasın ya.
Vallahi abi biz yenilek Beşiktaş yenilmezsin ya. O kadar net söylüyorum ya.
Aynen öyle.
Vallahi billahi adam asker selam yapıyor orada. Selam veriyor. Ulan zorunuza da mı gitmez lan?
Daşak geçiyor ya yavşak.
Hadi Beşiktaş hadi toparlayacağım.
Bak İsrail bayrağını gösteriyor.
İsrail bayrağını gösterdi. Al. Al. Hadi gel. Tam oğlum adamlar var ya bizi iğnelemek için her şeyi yapıyor şu an ha. Biliyor musun sen?
Biz de şu ibnelere bir gol atamadık.
Şu an Beşiktaşlı bile Beşiktaş'a sallıyordur eminim yani.
Bir gol atamadık, bir gol atamadık.
Ya Beşiktaş toparlanacaksın. Beşiktaş toparlanacaksın hadi.
Ya bir zahmet, bir
Böyle böyle olmaz.
Allah çok yazık oldu ya, böyle gol mü yenir?
zahmet.
Vallahi çok yazık oldu.
Yemin ederim o Raşit'in o duruşu var ya gözümün önünden gitmiyor ha. Vallahi gitmiyor ya.
Bu çok kötü geliyor lan.
Alkmaar geliyor.
Eyvah Alkmaar geldi.
Lan dikkat et, yeme.
Tut onu.
Yeme Muslera, yeme.
Tut.
Oh. Lan vallahi üç kilo sıçtık ya.
Oh.
Ya bizim takımlara ne oluyor bugün ya?
Ke, ke, Kedisi farkıyla top out'a gitti
Dakika yirmi üç.
Yine yedi numara ha.
yemin ediyorum sana.
Mertens.
Orta Rafa.
Orta! Lan kaleci, lan kale boş!
Kale boş, kale boş. Ana.
Lan!
Lan.
Lan Allah kahretsin be!
Bu.
Ulan Osimhen.
Lan, lan.
Osimhen vurdu, çizgide aldı.
Lan boş kaleye mi kaçırdık biz? Hadi oğlum. Orta.
Senin ortana sokayım be.
Ya Allah için şu Joao Mario'yu al ya. Ya Van Bronckhorst musun nesin, yeter ya. Ya takımını bozdu bu adam senin.
Yemin ediyorum var ya adamlar. Adamlar şu da, Beşiktaş bizle dalga geçiyor. Te, abi, e, Maccabi'yi geçtim artık.
Mert bravo. Hadi devam devam. Bari kontraya çık.
Ata çık abi ata.
Allah'ım sen.
Lan önü çık işte adam gibi be.
Hadi.
Yürü lan. Yürü lan.
Yürü lan!
Hadi.
Lan yürü lan!
Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan.
Yürü lan!
At lan bunu.
Lan lan! Lan lan!
At bunu.
Lan!
Gol.
İşte bu, işte bu lan.
Şükür lan.
İşte bu be.
Bir
Aferin lan.
Yürü lan.
kompleye çözdün işi Beşiktaş.
Göster, göster, göster.
Tek şeyde be.
Adamsın lan Rafa Silva.
Bunu göster, bunu, bunu.
İşte bu ya.
Bunu, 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 bu.
Lan tüylerim diken diken oldu.
Alın lan. Alın lan.
Tüylerim diken diken oldu.
Alın lan göt verenler.
Yürü lan yürü.
Gördün mü lan?
Devam.
Gördün mü lan? He?
Yürü be.
Alın lan göt verenler.
Ha?
Gole, gol,
Al lan bunu. Ha al.
Gösteriyordunuz ya. Alın göt verenler alın.
Al al al.
gole atan şaklaban. Al, al.
Burayı gösteriyordu. Al al burada burada burada.
Allah'ına kurban be.
Al baba burada burada.
Bir de var ya bak burada bak hele ya. Bir de bir de Rafa'nın önünde kalmış ya.
Burada burada. Burada. Oğlum Rafa Silva bundan sonra Türk oğlum.
Aslanım benim be.
Bak bundan sonra bu adam Türk ona göre bak.
Türk oğlum. <laughs> İsmi de, ismi
Adamsın lan.
He.
de Rafa değil, Rıfat.
He Rıfat Silva. <laughs>
<laughs> Rıfat.
<laughs>
Oh be.
Aferin oğlum.
Adamsın lan Rafa. Kaldırın lan
Yeter. Çok
Aslanım benim
Rafa.
güzel oldu.
be.
İnşallah Galatasaray'da biraz daha da ama ne yalan söyleyeyim.
Oh be. Huu.
Bak bugün Galatasaray kazanmasın, Beşiktaş kazansın. Çünkü
Vallahi bugün
Vallahi Fener, vallahi Fener kazanmasın, Beşiktaş kazansın.
çünkü rakip tam böyle şey.
bu ben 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 bir şey söyleyeyim. Maçtan daha üstün bir maç. Onu bir şey onu söyleyeyim. Bir de o adam golü attı ya.
Aferin oğlum.
İsrail bayrağını gösterdi, bize böyle bir kapak yapmak istedi de, tamam mı?
Bir de böyle yaptılar abi.
He bak bayrak burada oğlum, sen rahat ol.
Asker selamını gösterdiler.
Asker salam. Oğlum size var asker botu sokacağız, siz merak etmeyin oğlum.
Götünüze girsin.
Siz rahat olun.
Yavşaklar.
Oh bir bir.
Oh be.
Hadi Beşiktaş, hadi oğlum, hadi
Ya
Ulan vallahi
oğlum.
Allah'ın izniyle.
gol oldu, rahatladım ha. <laughs> Vallahi bak rahatladım ha.
Toparlayın.
E hadi. Ha?
Güzel
Orta.
Gol gol gol.
Osimhen! Çizgide!
Osimhen. Gol amına koy, gol gol.
Lan gol vermedi lan!
Gol lan.
Ananı.
Lan vermedi.
Kolundaki saate soktum. Ver o golü, ver.
Gol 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 gol. Osimhen attı. Vallahi ulan gol içeriden çıkardı lan.
Gol lan gol. Osimhen gol diyorsa goldür baba. O adam da ya.
Oğlum ben buradan görüyorum.
O adam Osimhen de yalan olmaz golü.
Bence de goldü. Hadi oğlum ver şu golü.
Vallahi sanki aya, adamın ayağı içerideydi ama
Golü.
Ya hadi
top.
Ah.
saatine sokayım. Saatin de mi yanmıyor? Lan.
Gol!
Gol gol gol! Gol!
Osimhen!
Gol gol!
Osimhen.
Osimhen!
Osimhen.
Bakayım.
İşte bu be!
Gol lan gol lan!
İşte bu be!
Girdi mi lan?
İçeride.
Ha?
Bak bak bak!
Girdi mi?
Şu an hepimizin taşyağı böyle sallanıyor
<laughs>
Çat çat!
bak.
Türkler geri dönüyor.
Eee.
Türkler geri dönüyor.
İşte bu, işte bu!
Ya bu soktuğumuz soktuğumuz saati niye yanmıyor abi?
Geç abi geç, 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 geç. He?
He?
Saat niye yanmıyor?
He, normalde kolunda saat olmalıydı.
Verdi, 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 verdi.
Gol gol!
Geç oğlum geç, geç,
Gol!
Ya biz niye, biz niye bir daha seviniyoruz ki?
geç, geç. Oh be.
Zaten goldü.
Osimhen!
Ne bileyim oğlum, bunlar Avrupa hakemleri bir baktım vermedi. Ne bileyim.
Dakika kırk dört.
Oh be.
Zaten bizden nefret ediyorlar oğlum.
Dakika kırk beş hatta.
Lo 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 lo.
kırk beşlik Osimhen. <laughs>
İşte bu.
Lan oğlum!
Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Mert bravo!
Oh Mert.
Hadi!
Oh. Oğlum vallahi Beşiktaş iki yiyecek.
Sıçtık lan.
Vallahi yiyordu.
Vallahi sıçtık ya.
Aman oğlum aman ya.
Abi ilk yarıyı bari böyle bitirek aman ha.
Oh.
Aman.
İkinci yarı biz atarız ikinciyi.
Bak gene geliyorlar. Gene geliyorlar.
Yap.
Yapma.
Ya
Yap.
Ya Allah'ım ya Rabbim
sokacağım böyle işte ya.
Yapma kurban olayım, yapma ya.
ya. Ya arkadaş ya.
Kendi kalemize mi attık lan bir de?
Abi ne güzel dönüyoruz dedik be Beşiktaş ya.
He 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 he. Ya abi şaka gibisiniz ya. Vallahi şaka gibisiniz ya.
Vallahi öleceğim ya. Yemin ederim öleceğim ya.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ya tam dönüyoruz dedik bir anda.
Offside yok değil mi?
Yok abi ya.
Bir de o şans olur mu? Ba babanın düşmanlarına sokayım ya.
Ya Allah'ım bile iki kişiyiz ya orada.
İki kişi arasında vurmuş ya. Abi şaka gibi ya.
Lan biriniz vuramadınız mı ya? Vurun o piçe de dışarı çıksın ya.
Kendi kalemize.
Vallahi iki kişi arasında vurmuş.
Ya vurun biriniz ya.
Yemin ederim. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi.
İpne gol oldu. Kendisi de kalenin içine girdi ama topu da kalenin içine soktu ya.
Ölü geber inşallah.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi.
Ya kırk beş artı üç de gol yedik arkadaş.
Ya zar zor gol attık. Anasını satayım geldik üstüne de yediğimiz gole bak. Zoruma giden de o iki kişinin arasından gelip böyle küçük gibi vurması ya.
Evet arkadaşlar, ilk yarılar bitti. Son saniyede bir Beşiktaş golü yedi.
He.
Anasını satayım. Ne güzel dönüyorduk. Galatasaray bir bir, Beşiktaş iki bir geride. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi sen konuş abi.
Vallahi şey, kardeş Beşiktaş niye böyle oynuyor ben anlamıyorum. Yani tam kötüsün de kardeş. Bu maçın şeyi de farklı ya. O son golle iki kişinin arasında attılar ya.
Hmm.
O zoruma gitti ya vallahi.
Ya abi orada omuzu vuracaktı, devirecekti.
Vallahi billahi.
O ibneye ne gol attırıyor?
Yedik artık, yapacak bir şey yok. İkinci yarısı var bunun.
İkinci yarıya bakacağız abi.
Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bakacağız artık neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Sağ bomboş sakın.
Gol yeme ha.
Eyvah.
Lan
Eyvah.
Lan kapat.
dikkat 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 dikkat.
Eyvah. Yeme lan.
Alo vuru.
Metehan!
Abo.
Adamsın lan Metehan.
Allah'ıma ne sonsa penaltı yaptıracak.
Yemin ediyorum var ya Emirhan dediği gibi Nelson olsa kesin penaltı olurdu orada. Vallahi illaha geçittireceğim. Yürü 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 faul yok yürü.
Oyna kalk.
Bravo Salih, hadi Gedson.
Lan Gedson.
Lan Gedson. Faul verecek.
Yok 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 devam et.
Immobile, Immobile.
At bunu at bunu at bunu at lan.
At Semih.
Lan vur vur vur
Atsana.
Lan atın be.
vur Allah aşkına vur ya.
Atın be. Faul verdi.
Kardeş vur ya Beşiktaş ya.
Ya faulü verdi de onu bile atamadık ya. Onu bile atamadık ya.
Yani
Ya üçe bir ya. Hala geveliyor ya.
bomboşken vurmadık, defans geldi öyle vurduk, o da defansa çarptı ya.
Aha vallahi
Hadi
Hadi lan
Gedson geliyor.
Gedson.
Gedson, hadi Gedson.
Gedson.
Hadi lan!
Geçti.
Lan!
Çevir oğlum. Çevir oğlum. Çevirdi.
Oy!
Lan çarptı.
Gol! Gol! Gol!
Vur vur vur.
Gol! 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 Gol!
Vur hadi be adamı vur.
Gol! Gol! İşte bu gol!
Gol
Offside!
Ananın olsaydınız senin ben.
be.
Ananın olsaydının ben.
Siktir.
Ya kaçırdığımız pozisyona bak ya.
O, o, offside var mıydı?
Kardeş.
Ya bence offside yok. Ver şunu ya. Offside offside yok ya.
Dur hele bir, dur hele bir.
Yok offside. Nerede var lan?
Kim vuruyor?
Vurmuyor abi Immobile ya.
He lan vurmuyor lan. Dur hele buradan belli olur.
Ya vurmuyor Immobile'ye, değmiyor bile ya.
Do, do, dokunmuyor lan!
Ya Endur vuruyor, Endur.
Hay offside'ına sokayım senin ben ya. Lan Immobile vurmuyor ki topa ya. Ne offside ya?
O topun oraya kalması bile hataydı anasını. O top o oraya kalma gelmesi bile hataydı. Direkt yani.
İyi top Rafa.
Hadi.
Rafa Gedson.
Lan hadi lan! Lan hadi lan!
Gedson. Gedson lan kaleye vur, bir daha geri dönme be.
El mi?
El mi?
Yemin et. Verdi lan.
<laughs>
Penaltı.
Verdi mi lan?
Penaltı.
Verdi mi gerçekten lan?
Aa böyle verdi böyle.
Kafaya mı çarpıyor eline mi lan?
Eline eline.
Eline, eline çarpıyor.
<laughs> Amına kodumun topu seni.
Eline çarpıyor. Ananı satayım.
Yavşak.
Ananı satayım.
Lan. Oğlum ben dondum kaldım lan.
Oğlum vallahi var ya.
Vay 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 anam, vay anam, vay anam.
Ben kafasına mı çarptı dedim. Sonra el eli gördüm.
Dakika altmış dokuz.
Aa lan dikkat. A Z geliyor.
Yok yok bir şey yok.
Aa, iyi bari.
Dakika altmış dokuz Immobile. Bak kaçırma kardeş. Kaçırma.
Bak.
Kaçırırsan Türkiye'ye dönme kardeş.
Bu kaçmaz.
Öyle bir öyle bir öyle bir maç ki bu. Bak vallahi kaçırırsan buraya dönme abi. Orada kal anasını satayım, git onlar onların oyuncusu ol vallahi. Hiç.
Immobile.
Hadi oğlum.
Hadi Immobile hadi oğlum.
Ya Allah bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum hata. Vallahi bak vatan millet şeyi bu. Hadi. Ya Allah bismillah.
Hadi.
Tekbir.
Immobile! Ya Immobile!
Siktir.
Ya guys.
Ya bir de Immobile ya.
Allah uza ya.
Allah için ya.
Allah uza.
Allah aşkına ya.
Penaltıyı kaçırdı. Attığımız gol offside oldu.
Öldüm ya. Öldüm ya.
Ya sen ne yapıyorsun be Beşiktaş ya?
Vallahi var ya bu, bugün bugün var ya yemin ederim beş yaş yaşlandım ya.
Bu ne ya?
Ya şu penaltı nasıl kaçar ya? Nasıl kaçar ya? Kurban olayım ya.
Immobile'yi de orada bırakın gelmeyin amına. Vallahi. Immobile'yi de orada bırakın gelmeyin anasını satayım.
Ya şu takıma yenilmez ya Beşiktaş. Allah için ya. Allah için bizi bu kadar mutlu edip iki dakika sonra nasıl bu kadar göt edebiliyorsun ya? Orta! Kafa!
Ananı satayım.
Oğlum.
Direğe mi çarptı lan o?
Direkten döndü, Allah kahretsin ya.
Kardeş bu ne şanssızlık, kurban olayım ya.
Ya Beşiktaş penaltı kaçırır. Galatasaray topu direkten döner. Bu ne ya? Abo kötü yerde kaybettik, dikkat.
Ya.
Yemeyek üçü, yemeyek, yemeyek. Mert kale boş.
Otoban otoban.
Ya kapat abi ya, kapat ya.
Otoban ya.
Vallahi kapat ya.
Vallahi ya. Şu takımı otoban gibi defans yaptın ya.
Kapat ya.
Beşiktaş orada kal.
Gelme. Tamam gelme. Rezilsin. Rezil oldun. Rezilsin, rezil oldun. Rezil oldun.
Bunları oradan var ya böyle.
Ya Maccabi yeniliyorsan sen rezil oldun abi. Yani başkanından tut zaten istifa etmişler. Teknik direktör, oyuncuların iki tane, üç tane hariç hepsini hepsini abi gönder abi, gönder.
Abi nasıl bu? Yani şuraya bak ya.
Baksana abi defans.
Vallahi gönder.
Ya şuraya bak abi, inanamazsın ya.
Baksana adamın boşu. Masuaku'nun bakışlarını görüyor musun?
Ya bir de bakıyor bak.
Vallahi şaka gibi.
Adam burada duraksıyor ya.
Bak bak.
Bak ya.
Şaka gibi abi. Vallahi şaka gibi.
Halı saha takımına döndün lan Beşiktaş. Vallahi ya.
Hocayı da oraya bırak.
Lan karşıdaki takım dört maç dört mağlubiyet aldı lan.
Her şeyi oraya bırak.
dört maç dört mağlubiyet. İlk galibiyetini geldi senden aldı.
Yani sen gel Lyon'u yen, Malmö'yü yen, gel bunlara yenil. Şaka gibi.
Dakika doksan artı iki serbest vuruş.
At lan şu, at şu Galatasaray, at lan bu golü. Mertens sekti. İçeriye doğru Davinson sekti.
Osimhen!
Offside! Offside bırak offside ananı avradını ya.
Osimhen! Sokarım lan offside'e.
Allah'ını satayım.
Ne offside'ı be? Yok offside yok.
Ya ne offside'miş ya.
Offside yok. Yok abi yok. Offside yok. Osimhen ne diyor? Yok. Yok oğlum. Sokarım ha.
Burada var. Vay ananı arvadı.
Yok ya, Davinson vuruyor herhalde ya. Burada da offside, ikisinde de offside. Galatasaray maçı bitti, Beşiktaş da bitmek üzere.
Beşiktaş
Arkadaşlar maçlar bitti gözüyle bakın. Beşiktaş zaten son saniyede.
yese de atsa da bir şeye yaramayacak Beşiktaş maalesef.
Galatasaray bir bir kaldı. Beşiktaş üç bir mağlup.
Mağlup.
Vallahi bir şey söyleyeyim, Galatasaray yenilseydi, Beşiktaş yenseydi zoruma yani gitmezdi. Ama böyle olunca Galatasaray yenseydi de zoruma gitti.
Abi, abi İsrail takımına yenilmek.
Beşiktaş'a ben kırıldım ya. Vallahi ben Beşiktaş'a kırıldım abi.
Vallahi koydu, ne yalan söyleyeyim.
Yani.
Bak hala atak yapıyorlar yani.
Ciddi söylüyorum, Galatasaray bu maçı yenseydi genelde böyle çok zevkli bir şey ol olamayacak. Giremeyecektim o moda yani.
Bence yani ne bileyim pek zevk almadım.
Vallahi bak net söylüyorum size.
Maçlar bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.